Rug. I walked in the corner with the body screaming dog. Never saw the.
İşte klasik YouTuber girişi yapma zamanı geldi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay silüet çizimini göstereceğim. Haydi başlayalım o zaman. Silüetimizi çizmek için ilk önce aks çizgimizi çiziyoruz. Yani bu vücudun dengede kalmasını sağlayacak. Normalde cetvelle çizebiliriz ama bize hocamız elimiz cetvele hemen gitmesin diye kalemle çizmeyi öğretti. Çizmemizi tavsiye etti. Şimdi 8,5 silüetimiz olacağı için 8,5 kanon çizgilere ayıracağız. Yani bu da vücudun tam oturmasını sağlayacak. Vücudun ayrılmasını. Böylelikle daha kolay yapmış olacağız. Bu çizdiğim çizgilerde kanon. Sizin için kolaylık olsun diye kanon çizgileri çiziliyor onları azalmak için. Ben 8,5 aldım. İsteyen 9 da alabilir, 9,5 da olabilir. Hani silüetinizi nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz uzunlukta. İlk önce kafayı çiziyoruz. 0 ile 1 arası. Sonra 1A belirliyoruz. Bu da boyun için. Hani belli bir ölçüsü yok. Tahmini, takribi yapıyoruz bunu. Omuzlarını da çok geniş olmayacak biçimde, orta kıvamda, başla orantılı biçimde yapmaya özen gösteriyoruz. 1A'dan 3'e bir dörtgen çiziyoruz. Yamuk. Burada bel oyuntusu olacak. Buraya bacak ayrımı için yapıyoruz. Bir kez.
6'ya kadar böyle 6'dan 6 diz oluyor. Bu da aynı şekilde 6'ya kadar diz. Dizden sonra şimdi kolları için eşit gitsin diye boyundan bir çarpı işareti atıyoruz. Bu silüet olduğu için elleri böyle yapabiliriz. Yoksa eller zor baya. Ve göğüs hatlarını belirliyoruz. Ve modelimizin üstünden ben bu kalemde HB kullandım. Daha silik olsun diye. Şimdi 3B ile form yaratacağım.
Jump into the fire. I'd like to.
Farklı bir şekilde çizebilir. Hani kalçası daha büyük veya beli daha ince çizebilir. Bacakları veya daha ince de çizebilir. Bu kolay silüet çizimi benim yorumumdu. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videoda farklı bir kategoride sizlerle birlikte olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.
She might get it poppin' on my wife before the bed.